Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî allemena ve alimuhu yahşâhu. Elhamdülillahillezî kerremena ve arifuhu yardahu. Elhamdülillahillezî ahabbena ve aşikuhu yarahu. Ve nusalli alen nebiyyil ümmiyillezî rabbuhu rabbahu ve mevlahu. Ve ala alihi ve ashabihillezîne hum necmul İslami ve hudahu. Gülerken birlikte gülüp, ağlarken birlikte ağladığımız, sevinç ve gamda eşim, dinde kardeşim, davada yoldaşım, manada sırdaşım olan kıymetli Müslümanlar, muhterem hocalarım ve fedakar ilim talebeleri. Bizim için dost, Allah'a kul olanlar, düşman ise gözü bağlı olanlardır. Bizim düşmanımız şu ırkın, şu rengin mensubu olanlar değil. Yalnızca ve yalnızca hakikate gözünü kapatanlardır. İlim, irfan, davet, beşeriyetin gözündeki mendili ve perdeyi kaldırmak için lazımdır. Hocalar bunun için yaşar ve bunun için çalışırlar. İnsan için, bahusus Müslüman için en büyük ar cehalettir. Boş kafa şeytanın çalışma odasıdır. Allah'a nihayetsiz hamdü senalar olsun. Siz artık icazetinizle beraber Başınızda o odada şeytanın ikamesine son vermiş durumdasınız. Bundan kurtuldunuz. Ancak üstadım, baş tacım, veli nimetimiz Efendi Hazretlerimiz buyururdu ki, hocalar okur, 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 cehaletten kurtulur ama bazen ahmaklıktan kurtulamaz buyururdu. Bu sebeple kardeşlerim, bize öğrendiğimiz ilim ve irfanın yanında bir tek şey daha lazım. Bizim aldığımız emaneti ulaştırılması gereken yüreklere ulaştırmak için ihtiyaç duyduğumuz en önemli haslet derttir. Çünkü Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri buyurur ki, dert dağın başında açan, mis gibi kokan bir güle benzer. O herkesi ayağına getirir buyururdu. Cihanda Adem olan bigam olmaz. Anın için bigam olan Adem olmaz buyurulmuştur. Dertsiz olan Adem'i sayma onu Adem'i. Hayvandan ol edaldir, kalmış dalal içinde buyurulmuştur. Seneler önce Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine sesi çok güzel bir hoca efendiyi falanca yere vekil olarak vazife için göndermek istediğimizi ilettiğimde fakire şöyle buyurmuşlardı. Evladım, onun sesi güzeldir. Sesi güzel olduğu için o sesine güvenir, iş yapmaz, çalışmaz. Bize İslamiyet'i anlatacak, öğretecek, sevdirecek dertli adam lazım buyurmuştu. Seneler önce Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sırrahu Nazlı Yusuf'u Mahmud'unu huzuruna çağırır ve ona şöyle hitap eder. Oğlum Mahmud, Bugün seni de beni de okutacak düzeyde ilim sahibi hocalar yok değil. Ancak bu önemli emaneti Allah onların hiçbirisine değil, belki yalnızca sana layık görüyor. Bunun sebebi ve hikmeti de senin dertli olmandır buyurmuştur. Dertli olman. Allah onun taşıdığı icazeti taşıdığımız gibi onun sahip olduğu derdin sahibi olmayı bizlere nasip eylesin. Son olarak üstadımız, baş tacımız, Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlardı ki Allah Celle Celaluhu bana bu emaneti layık gördüğünde, dikkat ediniz, bir gece vakti Allah'a yalvarıp Cenab-ı Hak'la pazarlık ettim buyuruyor. Bir gece vakti Allah'la pazarlık yaptım. Rabbime dedim ki, Allah'ım sen bu emaneti bana nasip ettin. Ben biliyorum bunun ehli değilim. Buna layık değilim. Ama o ki bugün bu emanet bana verilmiştir. Rabbim, eğer bana yardım edersen, eğer bana yardım sözü verirsen, ben aciz kulun, ben de sana söz veriyorum, yaşadığım müddetçe senin dininden bir müstehabbın, bir edebin bile zayi olmasına müsaade etmeyeceğim dedim diyor. Yaşadığımız müddetçe senin sünnetinden, müstehabbından, edebinden bir tanesinin bile ziyanına rıza göstermeyeceğim. Aynı ifadeler Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın dilinden dökülmüş. İrtidat hadiseleri başladığında, peygamberin irtihalinden sonra insanlar bir takım sebeplerle dinden çıkmaya başladığında Hazreti Ebu Bekir Sıddık ayağa kalkmış ve bütün sahabenin huzurunda Eyun kasud din ve ene hayyun buyurmuştur. Ben hiç kimsenin Resulullah döneminde ödenen zekatından bir kuruş eksik vermesine rıza göstermem. Ben bu dinden, bu emanetten çalınmasına müsaade etmem. Eyun kasud din ve ene hayyun. Hayatta olduğum müddetçe benim dinimden kimse eksiklik yapamaz buyurmuştu. Şimdi bugün icazet alan ve daha sonrası için çabaları, gayretleri devam eden bütün ilim talebelerine söyleyeceğim, onlara iletmek istediğim tek şey, hayatta olduğunuz müddetçe mensubu olduğunuz, yolunu yol, yönünü yön diye tayin ettiğiniz Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri gibi bugün meleklerin şehadet ettiği şu mecliste Allah'la bir pazarlık yapın. Allah'ım, eğer sen bize yardım edersen biz de ömrümüzün sonuna kadar senin dinine yardım edecek ve senin dininden hayatta olduğumuz müddetçe hiçbir zaman eksikliğe ve bir hükmün ziyanına göz yummayacağız. Allah Celle Celaluhu bu şekilde yaşamayı bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak sahip olduğumuz bütün evlatlarımıza bembeyaz bir hayat, tertemiz bir hayat lütfetmeyi, bahşetmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak her gelen günün, her karşılaşacağımız yarının dünden daha güzel olmasını bizlere nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.